Halkbank'ın emeklilerimize özel sunduğu paraf Değerlimiz Kart. Market, sağlık, eczane ve fatura ödemeleriyle kültür ve sanat harcamalarında çok sayıda indirim fırsatı sunuyor. Halkbank başımızın tacı emeklilerin yanında. Tüm emeklilerimize saygıyla.
19 Kasım Salı akşamından herkese merhabalar efendim. İyi akşamlar. Beyaz TV ekranlarına hoş geldiniz. Saatler 18.30'u gösteriyor ve her zaman olduğu gibi bir saat boyunca da hem Türkiye'nin hem dünyanın nabzını tutacağız. Ben Nesibe Cebeci. Hoş geldiniz efendim. Beyaz Ana Haber başlasın.